Merhaba arkadaşlar, Game Everyday kanalından ben Arda, videoma hoş geldiniz. Ee, Minecraft sunucumuz açıldı. Ee, bir nokta on dokuz nokta üç sürümünde açıldı. Ee, bu ara ara güncellenecek, değişecek. Yani herkes istediği şekilde oynayabilecek, rahat olsun. Ee, açıklama kısmına da koyacağım sunucuyu. Ee, şuradan kopyalıyoruz. Şunu kopyalıyorum yani. Ben sizle ilk defa gireceğim hani. Şunun aynısını yazıyoruz. Şu sondaki sayılar ve şu aradaki iki nokta dahil. Ee, her, buradaki gördüğünüz şu mavi şey, bakın. Buradaki hepsini yazıyoruz şu mavi şeyi. Bunu yazdıktan sonra bunu çok oyunculu deyip sunucu ekliyoruz. Sunucu adresi buraya yazıyoruz. Ben kop yapıştırdım. Sonra bitti diyoruz. Ve bakın yüz kişilik geldi. Tıkladık. Ben de sizle ilk defa açtım. Şu anda bakın. Hatta şöyle bir göstereyim. Evet. Bu şekilde. Bakın. Evet. Arkadaşlar bu video böyleydi. Sunucumuzu gö- hemen de madeni bulduk. Sunucumuzu gösterdim. Ee, videoya like atıp videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, mutlaka gelin beraber oynayalım. Videolar çekelim. Daha güzel, daha eğlenceli olur. Videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.